Fatma'nın fırını sattığı kek sayısına ki bunu C ile göstermişler. Evet, buna bağlı olarak kazandığı lira cinsinden kazancı, bunu da L ile göstermişler. Evet, bunu L eşittir 2C denklemi ile hesaplıyor imiş. Bu denklemdeki 2'nin ne anlama geldiğini bulunuz demişler. Her zaman olduğu gibi hadi hemen videoyu durdurun ve soruyu benden önce kendi kendinize çözmeyi deneyin. Seçeneklere geçmeden gelin şu denkleme bir göz atalım. Denklem L eşittir 2C değil mi? Bu denklemle satılan kek sayısını 2 ile çarpınca kazancın ne kadar olduğunu bulabiliriz. O halde her bir keki 2 liradan satıyorlardır diyebiliriz, öyle değil mi? Evet, satılan kek sayısını 2 ile çarpınca ne kadar para kazanıldığını buluyoruz. Şimdi A seçeneğine bakalım. Fırın her bir keki 2 liradan satıyor. Doğru. Aynen az önce söylediğim gibi. Daha şimdiden doğru olduğunu biliyorum ama diğerlerine de bir göz atmak lazım. Fırın 1 liraya 2 kek satıyor. Hayır, bu doğru değil. Neden diyecek olursanız bakın, C 1 olduğunda L neye eşit oluyor? İsterseniz bir tabloda çizelim. Evet, buraya C, buraya da L yazayım. Bir kek satılırsa bunu 2 ile çarparız ve sonuç 2 lira olur. 2 kek için 2 çarpı 2'den 4 lira kazanırız. Evet, bu durum A seçeneği ile uyumlu. Demek istediğim 2 kek satınca B seçeneğinde iddia edildiği gibi 1 lira değil 4 lira kazanırız. Son olarak bir de fırın 2 çeşit kek satıyor demişler. Bununla ilgili bir şey bilmediğimiz, yani bize bir şey söylemedikleri için bu seçeneği de hemen eliyorum. Haydi gelin bir soru daha yapalım. Dondurmayı daha ucuza satan dondurmacının hangisi olduğunu belirleyin. Evet, bu sorular benim karnımı acıktırdı. Evet, hadi bakalım. Hemen videoyu durdurun ve soruyu benden önce kendi kendinize çözmeyi deneyin. Bu arada ben de birkaç kek, bir de dondurma götüreyim. Hadi doğru seçenek A mı, B mi yoksa C mi? Bulun bakalım. Şimdi de hep birlikte yapalım. A dondurmacısı sattığı dondurma topu sayısını ki bunu D ile göstermişler ve buna bağlı olarak kazandığı lira cinsinden kazancı, bunu da L ile göstermişler. Evet, L eşittir 0,75 çarpı D denklemi ile hesaplıyor imiş. Bu denklem bize bu dondurmacının dondurma topu başına 0,75 lira kazandığını gösteriyor. Öyle değil mi? Bir önceki sorudaki mantığın aynısı. Evet, A dondurmacısı dondurmanın topunu 0,75 liraya satıyor imiş. Bu arada böyle bir karşılaştırma yaparken her şeyin aynı cinsten ifade edildiğinden emin olmanız gerekir. Buradaki dondurma fiyatı top başına 0,75 lira. Bakalım B ve C'de durum neymiş?
3 top dondurma aldığımda 3 lira kazanmam için bir top dondurmanın 1 lira olması gerekir. 8 top dondurma için 8 lira ve 12 top dondurma için de 12 lira kazanıyorsam B dondurmacısının denklemi L eşittir 1 çarpı D olmalı. Bu bir top dondurmanın 1 lira olduğu anlamına gelir. Evet, B dondurmacısındaki fiyat da top başına 1 liraysa A dondurmacısının şu an en uygun fiyatlı olduğunu biliyoruz. 0,75 lira 1 liradan daha uygundur, öyle değil mi? Peki, sıra geldi C dondurmacısına. Bu dondurmacı bir grafik vermiş bize. Evet, ama bunu da diğerleri gibi ifade edebiliriz. Hadi gelin hemen bir tablo çizeyim. Buraya top sayısını, buraya da kazanılan parayı yerleştireyim. 2 top dondurma, bir bakalım. 3 liraymış. Bu arada grafik üzerinde okuması kolay olan noktaları seçeceğim. Evet, 2 top dondurma 3 lira imiş ve 4 top dondurma ise, evet bu da 6 lira. Bu iki veriye dayanarak kazanılan parayı bulmak için dondurma topu sayısını 1,5 ile çarptığımızı söyleyebilirim. Evet, 1,5 ya da 1,5 diyebiliriz. Bununla çarpıyoruz. Denklemini de yazalım. L eşittir 1,5 çarpı D. Bu da C dondurmacısının bir top dondurmayı 1,5 liradan sattığı anlamına gelir. O halde bunlar arasında en pahalı olanı C'dir. Sonra B, sonra da A. Başka bir deyişle en ucuz dondurmayı A dondurmacısından alabiliyormuşuz. A'yı işaretliyorum.